Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan koronavirüs tedbirlerinde kademeli olarak normalleşmeye gideceğini açıkladı. Bu kapsamda A V M'ler ve berberler on bir Mayıs tarihinde açılacak. Konuyla ilgili detaylar ve kulis bilgilerini C N N TÜRK Ankara temsilcisi Dicle Canova canlı yayında açıkladı. Kuralların henüz belli olmadığını belirten Canova, "Bugün öğleden sonra yapılması beklenen bir toplantı var. İçişleri, Sağlık ve Ticaret Bakanlıkların, bürokratların bir araya gelecek ve çalışma saatlerinden uyulacak kurallara, randevu sistemine kadar birçok kritik başlık belirlenecek. Ortak kullanılan malzemeler, kuaförler için tarak mesela. Kişiye özel mi olacak, müşteriler kendisi mi getirecek? Çok ince detaylı bir rehber göreceğiz" ifadelerini kullandı.